Kütahya Belediyesi bir süre önce yani
Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Cemal Gül yaptığı basın açıklamasında AK Partili Kütahya Belediyesi'nin 2 Aralık 2011'de aldığı bir kararla pis su atık bedelinin 2012 yılında uygulanacağını açıklamıştır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Kütahya Belediyesi'nin pis su atık bedeli olarak 10 TL alacağını daha önce açıklamıştık. Bu nedenle tekrar ediyorum. Belediyenin almış olduğu bu karar halkımızın tepkisi üzerine pis su atık bedelini katı atık bedeline ilave ederek ve 17 TL olarak 2012'den itibaren uygulama kararı alınmıştır. Yani diğer bir deyimle pis su atık bedeli isim değiştirerek halkımıza yutturulmak istenmektedir. Dahası da katı atık bedeli %100 zamlı olarak halkımızdan tahsil edilecektir dedi.
belediyenin almış olduğu karar halkımızın tepkisi üzerine pis su atık bedelinin katık atık bedeline ilave edilerek 12 TL olarak 2012 yılından itibaren uygulama kararı almıştır. Yani diğer bir deyimle pis su atık bedelini isim değiştirerek halkımıza yutturulmak istenmektedir. Dahası katı atık bedeli %100 zamlı olarak halkımızdan tahsil edilecektir. Mahalle farklılığı gözeterek su faturalarının farklılığı göz önünde sermek istiyorum. Aşağıda iki mahalle su faturaları farklı çarpıcı bir şekilde ortaya çıkartmaktadır. Bunların belgeleri bende vardır. Yoncalı ile Fatih Mahallesi örnek gösterilmiş. Yoncalı'da birinci dilim metreküp fiyatı 2 lira 79 kuruştur. Fatih Mahallesi'nin birinci dilim 1 lira 46 kuruştur. İkinci dilim Yoncalı metreküp 3,83 TL, Fatih Mahallesi 2,32. Üçüncü dilim ise metreküp fiyatı 4,99, Fatih Mahallesi'nde 3,3 lira olarak belirlenmiştir. Farklı uygulamayı Sayın Yoncalı halkında dikkate sunuyoruz.